Evet, merhabalar. Bu solfej videomuzda Kirpiklerini Ok Eyle isimli türkünün solfejini yapmaya çalışacağım. Türkünün notalarını bu şekilde yazdım. Notaları Kahraman Diker Facebook sayfasında bulabilirsiniz. Şimdi türkümüz iki dörtlük. Karar sesim Si. Ee, ilk iki ölçüm şöyle. Si'ler bemol iki alıyoruz. Es, do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re. Bir daha okuyorum. Es, do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re. Şimdi Es'i karar sesi alıyorum. Do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re. Bir daha çalıyorum. Şeklinde. Son kez alıyorum. Do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re şeklinde. üç ve dördüncü ölçüm. Es, do, re, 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 mi, fa, mi, mi, do, do. Bir daha okuyorum. Es, do, re, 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 mi, fa, mi, mi, do, do. Es yine karar sesi alabiliriz ya da üst boş tel. Es, do, re, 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 mi, fa, mi, mi, do, do. Bir daha alıyorum. Do, re, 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 mi, fa, mi, mi, do, do. Son kez. Şimdi e, ilk dizeyi çalmış oldum. Şöyle göstereyim. İlk dizeyi çaldık. E, ilk dizeyin tamamını alıyorum. Do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re. Do, re, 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 mi, fa, mi, mi, do, do şeklinde. Bir de solfejsiz alayım. Şeklinde ilk dizeyi çalmış olduk. Şimdi ikinci dizek ilk iki ölçüm. Re, mi, re, re, si, si, do, re, do, do, la, la. Şu geliyor. Re, mi, re, re, si, si, do, re, do, do, la, la. Çalıyorum. Evet, si'ler bemol iki. Bir daha alıyorum. Re, mi, re, re, si, si, do, re, do, do, la, la. Bir daha.
Evet. İkinci dizek üç ve dördüncü ölçüm. Si, la, do, si, si, la, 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 la. Bir daha okuyorum. Si, la, do, si, si, la, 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 la. Şimdi okuduğumu çalıyorum. Son la'ları karar sesi. Şöyle mi ile la'ya aynı anda basıyorum. Şöyle geliyor. Si, la, do, si, si, la, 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 la. Bir daha alıyorum. Si, la, do, si, si, la, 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 la. Şimdi saz bölümü dediğimiz bölüm, yani sözden önceki bölüm, iki dizek. İki dizeyi birleştiriyorum. Önce solfejiyle, tekrarında solfejsiz alıyorum. Do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re. Do, re, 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 mi, fa, mi, mi, do, do, re, mi, re, re, si, si, do, re, do, do, la, la, si, la, do, si, si, la, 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 la. Evet, bu şekilde saz bölümü bitmiş oldu. Bu arada tekrar hatırlatayım. Karar sesim si. Akort videomuz vardı, oradan bakabilirsiniz. Şimdi söz bölümüne geçtim. Söz bölümü ilk iki ölçüm şöyle geliyor. Şuradayız. İlk iki ölçü Es, si, do, re, si, do, do, si, re, do, do, si, si. Evet, burada bir hata yapmışız. Do, si, la yazmışız. Burada do, si, si olacak. Onu düzeltmedim. Şimdi videoda anlatayım diye. E, si, do, re, si, do, do, si, re, do, do, si, si. Şu geliyor. Si, do, re, si, do, do, si, re, do, do, si, si. Bir daha alıyorum. Yani la yerine si çalıyorum. Si, do, re, si, do, do, si, re, do, do, si, si. Son kez solfejsiz. Sözler nasıl geliyor? Kirpiklerini Ok eyle şeklinde. Si, do, re, si, do, do, si, re, do, do, si, si. Evet, üçüncü ölçüm söz bölümü. Üçüncü ölçüdeyiz. Es, si, do, re, si, si. Şu geliyor. Si, do, re, si, si. Bir daha alıyorum. Es, si, do, re, si, si. Tekrar okuyorum. Es, si, do, re, si, si. Şimdi çalıyorum. Si, do, re, si, si. Bir daha alalım. Son kez. Evet, şimdi üç ölçüyü birleştiriyorum. Si, do, re, si, do, do, si, re, do, do, si, si. Si, do, re, si, si şeklinde. Evet, diğer ölçüm si, la, do, si, si, la, la. Evet, bu geliyor. Si, la, do, si, si, la, la. Son kez. Si, la, do, si, si, la, la. Şimdi okuduğumu çalıyorum. Si, la, do, si, si, la, la. Bir daha alalım. Si, la, do, si, si, la, la. Son kez. Si, la, do, si, si, la, la. Şimdi söz bölümü baştan alıyorum. Si, do, re, si, do, do, si, re, do, do, si, si. Si, do, re, si, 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 la, do, si, si, la, la. Tekrar. Si, do, re, si, do, do, si, re, do, do, si, si. Si, do, re, si, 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 la, do, si, si, la, la. Sözler ile alayım. Kirpiklerini ok eyle, vur sineme öldür beni. Kirpiklerini ok eyle, vur sineme öldür beni. Evet. Diğer iki ölçüm solfeji. Es, do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re. Bu geliyor. Bir daha okuyorum. Es, do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re. Bir daha alıyorum. Şimdi sazla alayım. Es yine karar sesi. Es, do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re şeklinde. Saz bölümünde zaten bunu çalmıştık. Evet. Bir daha alayım. Do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re. Son kez. Evet. Diğer iki ölçüm. Es, do, re, re, re. Burada da ilk notam on altılık, ikinci notam noktalı sekizlik olacak ama on altılık yazmışız. Küçük bir hata var. Şu gelecek yani. Es, do, re, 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 mi, fa, mi, mi, do, do. Evet. Do, re, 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 mi, fa, mi, mi, do, do. Çalmıştık zaten. Do, re, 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 mi, fa, Mi, do, do. Devamı da saz bölümünün aynısı. Re, mi, re, re, si, si, do, re, do, do, la, la. Hızlı geçiyorum burayı çaldık diye. Re, mi, re, re, si, si, do, re, do, do, la, la. Diğer iki ölçü de aynı. Si, la, do, si, si, la, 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 la. Şimdi söz bölümü buraya kadar geliyorum. Bir daha. Şimdi do, re, mi, mi kısmı. Evet. Şimdi devamına geçtim. Şuradayız. Son bölüm diyelim. Es, si, do, re, si, do, do, si, re, do, do, si, si. Şu geliyor. Si, do, re, si, do, do, si, re, do, do, si, si. Bunu çalmıştık zaten. Bir daha alıyorum. Evet, devamında es, si, do, re, si, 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 la, do, si, si, la, la. Şu. Si, do, re, si, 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 la, do, si, si, la, la. Bir daha alayım. Si, do, re, si, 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 la, do, si, si, la, la. Son ölçümde la, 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 la. Evet, karar sesi şu. La, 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 la. Yani hepsi Karaman. Kalıp bu. Evet. Türkümüz bu şekilde. Baştan sona bir alayım sözleriyle. Bir daha alıyorum saz bölümünü. Şimdi söz geliyor. Kirpiklerini ok eyle, vur sineme öldür beni. Kirpiklerini ok eyle, vur sineme öldür beni. Bıktım.
Dünyanın tadından, vur sineme öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni. Bıktım dünyanın tadından, vur sineme öldür beni. Bıktım dünyanın tadından, vur sineme öldür beni. Evet şeklinde türkümüz bu şekilde. Şimdi türkünün notalar dediğim gibi bu şekilde yazdım. Bunu Kahraman Diker Facebook sayfamız var. Oradan diğer notaları da takip edebilirsiniz. Evet, diğer solfej videolar için de kanalımıza abone olup takip edebilirsiniz. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Umarım faydalı olur. Kolay gelsin.